Onları her türlü kaza ve belalardan muhafaza eyle ya Rabbi.
ولا أصغى من ذلك ولا يحزنك قولهم.
Cenab-ı Allah milletimizi, bütün İslam alemini nice Ramazanlara kardeşlik içerisinde, birlik içerisinde, huzur içerisinde hep birlikte ulaştırsın inşallah. Burada hep birlikte bir sofranın etrafındayız. Orucumuzu birlikte açtık. Hepimizin çocuklukları var. Ramazan akşamında iftarı dinlemek, annemize babamıza iftarı beklemek, annemize babamıza veya iftar sofrasında oturanlara ezan okunduğu haberini vermek, belki bizim çocukluğumuzun bize kalan en büyük hatıralarından birisiydi. Top atlar, ezan okunur, koşa koşa anne baba veya o sofrada kim varsa ezan okundu diye o müjdeli haberi getirmek. Ramazan hayatımıza bir kültür olarak bezenmiştir. Bir inanç olarak yüklenmiştir. Oruç bir taraftan kendimizi dönmek, bir taraftan kendimizi anlamak, bir taraftan da yanımızdakinin ve uzanamadığımızın varlığını hissetmektir. Yeniden bütün insanlık duygularıyla bezenmemizin sağlanmasıdır. Konuşmaya böyle başlamamın temel sebebi bir büyük afet ve bir büyük imtihandan geçiyoruz hep birlikte. Bu masanın etrafındakiler ve sizler bu afetin yaralarını sarabilmek, bu şehirde oturanların yanlarında olabilmek için ilk günden itibaren görev yeriniz burası olsa da, görev yeriniz başka yerden olup da buraya gelseniz de aslında o
Çocukluğumuzda yaşadığımız Ramazan duygusunun bize öğrettiği bütün duyguyu, bütün sorumluluğu, bütün insan anlayışını ve sevgisini burada yaşıyorsunuz. Sizlerle beraber iftar etmek istedim. Ağzım dolu dolu hepinize teşekkür etmek istedim. Burada arama kurtarmacıları var. Burada sabaha kadar insanların yanında olup onların sırtını sıvazlayanlar var. Burada imamlarımız var, hocalarımız var. Bu masanın etrafında kara kuvvetleri, hava kuvvetleri, jandarma, polis, bekçi, korucu, bütün arkadaşlarımız var. Kilometrelerce uzaktan gelmiş. Ama bir millet hasretinin ne olduğunu bütün dünyaya gösteren yüce gönüller var. Bizim gibi, yani bu masanın etrafındaki sizler gibi sivil toplumdan olan, buraya gönüllü olarak gelen, aynı zamanda da kamu kurum ve kuruluşlarından gelen, dünyanın birçok noktasından insanlara elini uzatabilmek için sadece yardım etmek değil, sadece destek olmak değil, aslında gönlünü tamir etmek için gelen birçok insan var. Biz büyük bir milletin evladıyız. Hepimiz biraz önce okunan ezan-ı Muhammedilerle, hepimiz Kur'an-ı Kerimlerle, her pazartesi sabahı bizim tarihimizi en iyi anlatan İstiklal Marşı'yla, bütün bu duygularla büyüdük. Hayatın serencamı içerisinde başka noktalara gelmiş, başka görevlerde bulunmuş olabiliriz. Ama biz asil bir milletin çocuklarıyız. Yokluk olanın yokluğunda yanında olan, derman isteyene Allah'ım dermanını ver diye dua eden, ona yardımcı olan, büyüğünün elini öpen, küçüğünün başını okşayan, darda kalan zorda kalana yardım eden, hak bilen, hukuk bilen, büyük bilen, küçük bilen bir milletin evladıyız.